Aha! İkinci oyundaki adam. Wow! Çalıları kırp, çalıları kırp, kırt kırt kırt. Anlıyorum dayı, anlıyorum. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Supraland Six Inches Under'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım efendim. En sonki bölümde biliyorsunuz Baron'un lanet olası yaratığını kesmiştik ve buraya köye ışınlanmıştık ve köylüler bizim heykelimizi dikti buraya. Görmüş olduğunuz gibi Baron'u alaşağı ettiler ve benim heykelimi buraya diktiler arkadaşlar. Gayet de güzel bir heykel oldu lan. Şuna baksanıza, ama tek bir sıkıntısı var, elindeki yani kazma elmas olması lazım ama yapacak bir şey yok, neyse o kadarcık da olur. Evet, şimdi tabi oyun bitmedi arkadaşlar. Oyun daha yüzde elli üçünü falan bitirmişiz. O yüzden bulmacaları çözmeye ve maceraya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada çözemediğimiz bir takım bulmacalar vardı abi. O da şunlardan biri mesela, bak burayı çözememiştik. Burada olay neydi abi? Bir önce bir düşünelim. Bir bakalım ne diyor. Süzülen adam numarasını biliyor musunuz? Şimdi sizlere en yeni halini göstereceğim. Tabi biri yardım ederse. Ben yardım edeyim kardeşim. Okey. Ne yapacağız? Ee, bir dakika. Uçmasını sağlayacağım. Ha bir dakika dur. Oldu mu lan? Ha oldu galiba. Nasıl oldu anlamadım ama. Tada! Merak ediyordum o şapkasının altında ne saklıyor acaba diye. Dur bir daha deneyelim lan. Ee, başarım da vermedi bu arada. Havaya yükselme diyor. Bana sırrını söyle. Sen bir sihirbazsın. Tesisatçı falan. Bu numaranın kesinlikle daha az prestiji var diyor. Şurada almadığımız başka bir eşya kaldı mı? Onu bir kontrol edelim. Burada almadığımız başka bir eşya. Şunu almamışız bak, haritayı almamışız abi ya. Haritayı da aldık. Artık satacak bir şeyim kalmadı diyor. Emekli olma vakti diyor. Toplanın toplanın tıklama, kapı tıklatma aleti alın. Sadece iki bin paraya alın. iki bin para. iki bin param olursa kapı tıklatma aracı alabiliyorum he. Tam bir kazık. Aynen öyle. He bak şuraya girememiştim lan. Vay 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 vay. Burada sandık var. Işınlayıcı bekleme süresi. Bekleme süresi azaltıldı derken.
Yani nasıl bir bekleme süresi azaltıldı anlamadım ki. Yani bana bunun ne katkısı var ki? Bu arada taba bakalım abi. Harita. Evet. Aa, çizebiliyoruz lan böyle. Bir şeyler çizebiliyoruz. Bunu nasıl sileceğiz? Şuraya bir smiley face logosu çizmemiz yok mudur arkadaşlar? Ha? <laughs> Güzel. Harika. Bakalım burada girmediğimiz bölgeler var mı? Şurada bir şey varmış mesela lan. Şuraya girmiş miydik biz? Bir dakika. Şunu sil. Şuraya girdik mi? Ha, buraya bakmıştık. Şuraya girememiştik abi. Buraya gireceğiz. Burası kaldı. Şöyle bakalım girmediğimiz. Şöyle harita nasıl oynatabiliyorum ya? Ha. Burada girmediğim yerler arasında şuraya girmemiştik. Aha. Çük çizmeyin rica ediyorum. <laughs> Çük çizmeyin rica ederim diyor. Keşfetmemiz gereken yerler var. Güzel olmuş bu harita. En azından nerede olduğumuzu gösteriyor. Galiba şurada bir şeyler yapılacaktı. Onu yapamamıştık. Gelin depo labirentime gelin diyor. Aynen. Bununla ilgili bir şey yapılacaktı abi. Bu neyi açıyordu? Üst kata ulaşacak kapıyı açıyordu. Tamam, burayı halledeceğiz. Şimdi şu topu şuradan bir gönder kardeşim. Ha. Tamam, bu böyle buradan değil, bir dakika. Ha, şuradan göndereceğiz, bir dakika. Git kardeşim. Ha gayret, ha gayret. Ha, orada kaldı. O zaman şu topu şöyle atacağız. Ve böyle karşıya ışınlayacağız. Güzel. Sonra da şu kapıya indireceğiz. Very nice. İnşallah süreli değildir. Burada başka bir şey var mı diye bir kontrol ediyorum. Şu arkada para kalmış. Okey. Buradan geri çıkabiliriz. Nice. Evet. Zenginlerin ve baronun, daha doğrusu elit insanların yaşadığı, zenginlerin yaşadığı mahalleye geldik arkadaşlar. En üst kattayız. Oh, şatafata bak, lükse bak. Selamünaleyküm dayı. Tesisatçı, bizi kurtarmak için mi buradasın? Her zaman bir kahramanım, kahramanın olması gerekiyor diyor. Aynen bebeğim. Bak bak, oraya tablosunu yapmış. Buradan nefret ediyorum. Bana sürekli mülteci diyorlar. Evet. Adama baksana ya, baron. Lanet olası baron buraya heykelinin şeyini yapmış, tablosunu yapmış.
Şuna baksanız abi. Zenginlik içinde yüzüyor. Krallar gibi, Arap kralları gibi yaşıyor burada. Burada da kemikler var. Hangi yaratığın kemiklerini getirmiş buraya kim bilir. Oo dayı selamun aleyküm. Burada sihirli bir şeyler dönüyor galiba. Tesisatçı sen de mi buraya yuvarlandın? Bizim dünyamızın altındaki bu ilginç dünya tamamıyla büyüleyici. Aa bu kırmızı bir biri lan. Kırmızı dayı bu. Canavar belası ile ilgili daha fazla bilgi toplamayı deniyorum. Henüz kesin bir cevap yok. Belki de bu kemik yığınlarından daha fazla bulmak bu görevde bize yardımcı olabilir diyor. Bu canavarlarla ilgili bilgi topluyormuş bu dayı. İşim için bana kemik lazım. Kemikleri bul, onları buraya getir. Yeraltı krallığının her bir bölgesinde bir takım kemik olmalı diyor. Bizde bir tane kemik var. Onu verebiliyor muyuz? Verebiliyor muyuz onu? Işın esnekliği mi? Işınında zıpla diyor. O ne demek lan? Işınında, ışınında zıpla mı? Işınında zıpla ne demek ya? Bir dakika. Işınında zıpla ne demek arkadaşlar? Anlamadım ya. Fırlatma gücü. Aa, altı tane kemik gerekiyor. altı tane kemiği nereden bulacağım lan? Bir tane kemik var ama. Fırlatma gücü. Daha fazla uzağa fırlatıyor galiba. Işınlanma şeyini anlamadım ya ben bunu. Zıp zıp mı? Başarım geldi ama geç geldi. Ve zıp zıp diye bir başarım geldi de ama anlamadım abi. Zıp zıp yani neyle zıplıyoruz? Daha yükseğe mi zıplıyorum lan yoksa? Vay, sanki daha yükseğe zıplıyorum ha. Arkadaşlar yani ben anlamadım bu ışınlanma zıplayıcısını. Yorumlarda belirtirseniz gerçekten sevinirim. Sanki karakter biraz daha yukarı zıplıyor gibi. Ama bununla alakalı mı anlamadım. Yani bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Lan! He? Oradaki adam var ya, kendi parasını üçgen şema ile kazanıyor. Çılgınca değil mi diyor. Bu barona benziyor mu? Baron değil galiba lan bu. Oğlum burası şatafat içinde geziyor ya. Oo, yüzük var lan. Yüzüklerin efendisi ha. Benim iş, iş yerlerim saniyede üç bin para kazanıyor. Ne diyorsun buna? He? Sen saniyede ne kadar kazanıyorsun diyor. Ulan o yaratık sayesinde kazanıyorsunuz lan. O yaratığı kestikten sonra sizin paranız da kesilmiştir. Baksana bunları köle gibi çalıştırıyorlar. Sizin için ne yap ne yapabilirim? O tesisatçı diyor. Beni tanıdı. Kırmızı adamı yukarıdan düşmüş. Bu adamı köle gibi burada çalıştırıyorlar. Lanet pislikler. Halbuki bu sizden biri. Aha. Şimdi bizi buradan çıkarmak zorundasın diyor. Aa, mavi kral. Kırmızı kral. Mavi prens. Pekala pekala, öyleyse param nerede diyor.
Para akışımı durdurdunuz. Bundan dolayı emeklerimin karşılığını alamıyorum. Burada sos, sosyaliz-, sosyalizm olamaz diyor. Para karşılığında çıkarırım diyor. Zalim olma, bunu yapamazsın diyor. Kırmızı kral. Para akışını durduğumuz, durdurduğumuz için sinirlerim bozuldu. Pekala. Ya şey yapsak? Ne yapsak? Tam tersine çevirsek. Olmaz. Olmaz. Para akışını verirsek tekrar baronluğunu ilan eder. Paranı getireceğiz ama her şeyden önce bırak da tesisatçı arkadaşımız tuvaletini bir tamir etsin. <laughs> Abi ben tuvalet tamir etmeye mi geldim baronun ya? Abi dalga mı geçiyorsunuz? Son zamanlarda çok da sıkıntı çıkartıyordu. Buyur diyor. Abi yemin ediyorum dalga geçiyorlar ya. Haydi tesisatçı. Baronu yoksullaştır. Göreve bak. Git bakalım oğlum içeride ne yapıyor? <laughs> Altınını çaldığımızda o herifin yüzündeki ifadeyi görmek için sabırsızlanıyorum. Zaten çaldık adamın şeyini. Bu hoyrata kimin patron olduğunu gösterelim. He, oyun oynuyoruz buna. Ben de diyorum ne alaka abi. Dur içeri girmeden önce bir etrafı keşfetse miydim ya? Daha buraları keşfetmedik. He? Neyse merak ettim ya. Hadi içeri girelim ya. Bakalım burada neler var. Baron'un evi burası. Vay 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 vay. Adam, adam var ya rahat ya. Keyfe bak ya. Bu binada para akışını tersine çevirecek bir şeyler olmalı. O herifi fakir yapmanın bir yolunu bulmalıyız diyor. Bu arada Baron ne diyordu? Ne istiyorsun diyor. Baron parasını istiyor ama biz Baron'a oyun oynuyoruz şu an ha. Parasını tamamen keseceğiz. Bir keresinde delikten yukarı baktım ve bir burun deliği gördüm. Ta gökyüzünde. Baron geri gelmesi iyi olur. Ha, şu tepede bir şeyler var galiba. Aynen. Oo, anahtar. Şu karşıda da bir şey var. Bir dakika. Anahtar yukarıda kaldı. Dur dayı dur. Şuraya bir yol yapalım. Uğraşmayalım. Para akışını kesecek mekanizma bu galiba. Ne yapacağız? Bozacak mıyız bunu? Ne yapacağız? Bu anahtarı nerede kullanacağız? Bu anahtarı şimdilik alın. Bu anahtar lazım size. Yok. Golden key var burada. Yani altın anahtar var. Şu tepede bir şeyler olmalı. Tamam, şu arkada bir şeyler olmalı abi. Aha para. Ver bakalım abi. Anahtarı şimdilik buraya bırakalım. Şu aralarda da kesin para vardır. Aynen. Aynen. Aha. Sen ne yapıyorsun lan burada? Çalıları kırp. Çalıları kırp. Kırt kırt kırt. Anlıyorum dayı, anlıyorum. Kafayı yemişsin, anlıyorum. Buralarda bir şey var mı? Gizli sandık mandık cart curt. Burada para var. Oğlum bir sürü para topladım. Aha. Baronun izni olmadan kimse giremez diyor lan.
Kim lan bu? Oo, Bodyguard Bey. Selamun aleyküm dayı. Giremiyor muyuz? Ha? Ha, kapıyı kilitlemişsin tabii. Şu tepede ne var lan? Ha? Ne saklıyorsunuz orada? Dur şu arkada da bir şeyler var sanki ya. Ha? Bir şey var mı burada? Buradan geçemiyoruz galiba. Yok, tamam. Şu tepeye bir bakalım o zaman. Şöyle yapalım. Ha, şöyle. Tamam. Oo, altın anahtar buraya gelecek. Tamam. Ver bakalım abi. Nice. Tak bakalım buraya. Bir şey açıldı. Oo, adamın bankasını bulduk lan. He, paraları topa, topladınız mı diyor. Bir dakika. Paralarını dağıtıyoruz. Hayır diyor. Ne yaptınız siz diyor. Aşağı sızan ekonomi. Artık parasını halka paylaştırıyoruz. Baronun bütün parası halka gidiyor. Wow. Artık fakirler zengin. Artık zenginler fakir. İşte buna aşağıya sızan ekonomi denir. <laughs> Evet, güzel çeviri, tebrik ediyorum. Pekala, sen kazandın diyor. Gitmek mi istiyorsunuz? Sadece bir daha gelmeyeceğinize dair söz verin. Sanki isteyerek geldik. Deprem oldu, aşağı düştük kardeşim, ne yapabiliriz? Bu taraftan diyor. Oo, üzüldüm lan barona da bir yandan. Her ne kadar halkın parasını çalsa da o kadar emeği boşa gitti adamın. Sen önce sen git tesisatçı, bu bir tuzak olabilir diyor. <laughs> Neden kardeşim, ben piyon muyum ya? Ben piyon muyum kardeşim? Ne? Baron artık para ödemiyor mu? Pekala öyleyse buyur geç diyor. Buradan çıkmak için sabırsızlanıyorum. Sonunda buradan çıkabileceğiz. Özgürlük çok. Bence de tuzak olabilir ya. Kesin tuzağa gidiyoruz. Bok yoluna gidiyorum gibime geliyor. Hadi hayırlısı. Haydi bismillah. Evet. Hiçbir yere varmıyor burası. Ha. E. Oha, yeni bir bölge. Oha. Aha, kemik var lan. Güzel. İkinci kemik. Burada başka kemik yoktur değil mi? Şu dayıya bir selamünaleyküm diyelim lan. Bir dakika. Dayı saygılar. Ne yapıyorsun? Oraya geri dön ve oyunu bitir diyor. Oğlum oyun... Oyunu zaten biz bitirmedik mi bu arada? Bilmiyorum ki, anlamadım. Oyunu bitir diyor. Çözemedim ne demek istediğini. Aha burada kamera... Ne lan bu? Bozuka mı tutuyor bu? Kamera... Aha. Mavi tesisatçı. Kırmızı kasabadan sağ kalanlar en başından beri buradalarmış.
Oha, herkes burada. Siz cahil alt tabaka insanlar ancak değerinizi kanıtladığınız zaman kafes kasabasına gidebilirsiniz diyor. Lanet baron. Bu asansörü uzun zaman önce devre dışı bıraktım. O yüzden kullanmayı aklınızdan bile geçirmeyin diyor. Asansörü devre dışı bırakmış bak, lanet pislik. Bu yeni kaleyi benim için onarırlarken mülteci arkadaşlarınıza katılabilirsiniz diyor. Oha, bizi çıkarmıyor. Bizi mülteci olarak kullanmamız kullan, kullanıyor. Tesisatçı ne yapabiliriz diyor. Buradan çıkamıyoruz diyor. Kes sesini. Bekle, bu da ne? Ne oluyor lan? Oha, yaratık geldi lan. Garip sesi çıkartan yaratık değil mi bu diyor. Oha, yaratık sayesinde asansör yukarı kalkıyor. Yaratık kurtarıcımız oldu. Lanet olsun sana diyor. Hepsi senin suçun. Oğlum yaratık bizden oldu lan. Biz bizim tarafımızda oldu. Oha, ne oluyor lan? Yemin ediyorum keko ya. Bunu ne yapmam lazım? Şimdi bunu ateş de etmek istemiyorum, biliyorsunuz mu? İşte kafasına küp mü atsam, ne yapsam buna ya? Aha. <laughs> Küple <laughs> adamı küple kovaladım ya. Yani hak ettiği budur diyor. Herkes binsin diyor. Oha. Ne oldu lan? Özgürlüğe mi çıkıyoruz şimdi? Oyun mu bitti? Oha, en tepeye çıkıyor lan. Lan bir dakika, oy- oyunu bitirmiyoruz değil mi? Ben oyunu bitirmek istemiyorum. Bu ne? Şöyle gitmeden şuradan bir şeyler çıkar mı abi? Bence oyun bitmiyor ya. Ben oyunu bitirdim. Aha. Aha. İkinci oyundaki adam. Şu hani her yerde gözüken şapkalı pijamalı bir adam vardı. Sonra ortadan kayboluyordu. O değil mi lan? Belki de bu sefer beni bulmak gerçekten çok zordu diyor. Vallahi olan gönderme yapmışlar ama ikinci oyuna da gönderme yapmışlar. Belki de beni belki de bu sefer beni bulmak çok zordu diyor. Gerçekten diyor. <laughs> Vay arkadaş ya, ikinci oyuna bile gönderme yapmışlar ya. Bu kim? Öyleyse bu aşağılarda bolca yetenek buldun ha. Senin adına sevindim tesisatçı diyor. Burası ayakta dikilmek için kötü bir yermiş diyor. Bu ne yapıyor lan? Sadece tek bir şeyi nasıl yapmam gerektiğini biliyorum. Filmi almak diyor. Ve kayıt diyor. Al bakalım, burada herkes görsün dünyada nasıl tesisatçı olurmuş, dünya nasıl kurtarılırmış, kötüler nasıl ezilirmiş, adalet nasıl sağlanırmış. Herkes görsün. Bu baron denilen herif kim olduğunu sanıyor diyor. Bu ne yapıyor lan? Pijama... Ne lan bu? Donla monla gelmiş buraya. Hey, artık sen de güçlüsün diyor. <laughs> Biz de kaslıyız. Hem biz nere neredeyiz ki diyor. Görünüşe göre mavi tesisatçı bizim yeni kahramanımız.
Ona kesinlikle gününü gösterdin tesisatçı diyor. Hele şükür kötü barondan kurtulduk. Hayatta olmak için mükemmel bir zamandı. Gözlere bak. Gözleri değişti. Animeye döndü. Bunun gözleri de yıldız oluyor bak. Bütün bunları sen, sen mi başardın tesisatçı? Vay diyor. Bittiğine memnunum diyor. Bütün bunların icabına baktığın için teşekkürler tesisatçı. Aha! Oyunun en başındaki küçük mor mor şey. Ee, mor çocuk. Galiba dördüncü oyun morlardan oluşacak arkadaşlar. Onun sinyalini veriyorlar herhalde. Önemli olan çocuğumun güvende olması diyor. Şu kirli do Don Baron kesinlikle suçların cezasını çekecek diyor. Suçların cezasını çekecek. Sana söylüyorum, bütün aksiyonu buradan çok iyi görebiliyorsun diyor. Okey. Şu tepeye çıkabiliyor muyuz? Bir dakika. Bir dakika. Şöyle. Heh. Şuna vursam mı lan? Bir tane <laughs> içimden geldi abi. Şuna bir tane vurasım geliyor ya. Aha. Bir şey olmadı. Ama garip garip sesler çıkarıyor ya. Oğlum ben bu adamın sesinden ürperiyorum ya. Neyse arkadaşlar. Bölümümüzün burada sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde galiba özgürlüğe çıkıyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum ama daha oyunun yarısındayız. Oyun bitmedi bence. Bakalım bir sonraki bölümde başımıza neler gelecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.